Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri. Bugün Valorant'ın yeni bölümünü çekiyoruz ve bugün Valorant'ta Sova'yla Müslüman karakterine girip, ki zaten Müslümanım ama oyunculukta bunu sergileyip eğlenceli bir video çıkartmaya çalışacağız. Hadi videoya geçelim.
İstediğinizi seçme hakkı sunuyorum size arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam, merhaba merhaba.
Euzu
Ne haber?
Aleykümselam.
billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi kanka devamı gelsin ya. Sage kanka sana diyorum.
Ey Müslümanlar! Ey iman edenler! Allah sizi cennete çağırırken nasıl olur da günah işlersiniz?
Biz öteki tarafa bile gümbür gümbür gideriz.
Ne diyor kanka bu göbek atmak falan? Reis ne diyorsun bu işe Sage?
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ne yaşıyoruz biz ya?
Çekti lan beni.
Efsane. Üf.
Duvar kuruldu. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Uy, ne yaptım ben ya? Takımı yok ettim. Gıcı gıcı gıcı. Hop hop hop.
Allah'ın rahmeti ve bereketi beni onu öldürmeye layık gördü.
Bir derin nefes alın. Kalplerinizi rahatlatın.
<laughs> Kanka ya. Kanka senin adın ne?
<laughs>
Ben aciz bir kulum.
<laughs>
Nereden? Muz Cumhuriyeti'nden mi?
Birden fazla düşman görüldü. Gözlerini Çok yavaşsın. Bariyer kuruldu.
Ananı çok kötü attım. Puh, Allah kahretsin.
Bana bombacı mülayim derler.
Çok kötü Q attım. Sage oynamıyorum normalde.
Aga Sage, Crosshair'ını düzelsene, o çok kötü değil mi?
Değil değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bence gayet
Kardeşim bence değil ya. Bak ben hocayım, bana niye karışıyorsun?
Özür dilerim şeytan hocam.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hakkını rahmet, ay al hakkını helal et kardeşim. Kalbini kırmış olabilirim.
Şeyhime karışmayın şeyh.
Hocam karşıya selam okur musunuz?
Karşıya tabii ki, tabii ki. Önce ölmesi lazım.
Evet.
Önce bir eylem görelim.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Okur musunuz hocam? Bekliyoruz hala.
Kimse ölmedi.
Şimdi ölecek. Oku oku hoca oku. Hazır mısınız hocam?
Hazırım.
Bak ölüyorlar şimdi. Yutkunun boğazınızı yutkunun.
<clears throat>
Hazır mısınız hocam?
Öyle lan.
Şimdi geliyorlar. Oo, hazırız değil mi? Başlayabilirsiniz.
Ne görecekler?
Hocam başlayın şu an. Bence tam.
Es-salatu es-salatu aleyh.
Bomba dostum yolda.
Çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Hocam okumaya devam etsenize hocam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmuyor.
Ultim hazır. Taraf değiştiriliyor.
Hocam koronayı yok etme duası var mı sizde hocam?
Şey nerede?
<laughs>
<laughs>
Kanka keşke olsa ya.
Hocam bize bir üfle hocam.
Hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Hocam okuyun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum pingim değil lan.
Dinlen. Çekilin yolumdan.
Arkalı önlü geldiler. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede?
Hocam dualarınız sayesinde.
Hocam beni okuyun hocam.
<laughs> Çok iyi.
Hocam.
Hocam.
Mübarekler. Mübarekler. Allah'ın yardımı üzerinize olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah tuttuğunu altın etsin dediği anda o çöp tenekeleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana düşmanları göster. Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek okuma attım. Hadi bakalım.
Sage yapıştır Sage.
Çok ok. O kadar. Çok.
Seni
Yerde kal.
Oğlum 300 pingde adam öldürdüm lan utanın.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
yeni karakter gelmiş.
Base tarafı.
200 IQ ol, B'ye dön. Adam A'da.
Ben kuramayacağım işte.
Kuramayacağız, kuramayacağız. Hayır. Puh. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Kuramadık. Görüyor musun?
Tek tabanca.
4 saniyede kuruyor.
Biliyorum. Allah'ım sen bana yardım et. Hadi, hadi, hadi. İman kuvvetiyle.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Kardeş duyuyor musun beni şu anda?
Duyuyorum kanka.
Hiç yani böyle ekran gidip geliyor. Hiç göremiyorum hiçbir şey.
Yük kalmadı. Çok oku. Çok oku.
Benim pinge baksana. Ses yok işte.
Lan geliyorum sana.
Bu yarının son.
Mübarekler. B'ye gidelim inşallah.
Hocam bayramınız mübarek olsun bu arada.
Cümleten.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım.
A boş.
Görüş sağlıyorum.
İndi aşağı.
Çözüyor. Çözüyor kafasına. Lan çözüyor.
Ayakta kalan son oyun.
Puh.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Spike yerleştirildi.
B'de var B'de.
Çok oku.
Çok kötü ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi çok çok kötü, hiç vuramıyorum. Adamın üstüne isabetlediğim halde vuramadım. Niye öyle oluyor anlayamıyorum ya.
Son sayı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Av başladı.
Görüş sağlıyorum.
A, B, B derim, B hemen.
Abi kafama vurdu adam.
Spike yerleştirildi.
What the fuck?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bitti, çok güzel.
Görüş sağlıyorum.
Lan oraya görüş mü attı?
Saldıranlar kazandı.
Valorant'ın bu bölüm bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve beni de Instagram adresim benhur.1'den takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.